Onuncu sözde de böyle bir sual geçmişti. Her cemal ve kemal sahibi kendi cemal ve kemalini görmek ve göstermek istemesi sırrının Cenab-ı Hak ve insanlar açısından değerlendirmesini yapar mısınız? Bu bir ihtiyaçtan mı geliyor veya iradi bir tasarruf mudur?
Şimdi hani ihtiyaçtan gelmediği belli de. Evet, bunun izahı için üstadın bir mektubatta bir, bir de bir tasnifi var da buyuruyor ki işte mana şu yani bir zat diyor işte bir eseri yapsa diyor mesela, değil mi? Bunu, bunu yapmasında diyor iki şey dikkat çeker diyor yani. İki şey, iki esas vardır diyor. Birisi diyor o esere terettüp eden maslahatlar, faydalar diyor. Yani onlar için yapar o eseri. Bunu illeye gaye denir diyor, değil mi?
Evet.
Yani bir maslahat için, bir fayda için o işi yapar. İkincisi diyor bir şevkle, bir iştiyakla, bir lezzetle o işi yapar. Buna da diyor daye muktazi denir diyor. Daye muktazi denir. Şimdi bu kainatın yaratılmasında bunları ikisini de tahlil edelim. Şimdi Cenab-ı Hak bu kainatı yarattı. Şimdi ille-i gaye niçin yarattı yani? Ondan çıkacak maslahatlar neler? Şimdi o maslahatlara Cenab-ı Hakk'ın muhtaç olmadığı kesin. Mesela güneşi yaratıyor, ona ışık veriyor değil mi? E bu ışığa Cenab-ı Hakk'ın muhtaç olmadığı belli.
Evet.
Oradaki maslahat doğrudan doğruya e, kainatta misafir olan insan ve hayvanata bakıyor değil mi güneşin ışığı? Ve havayı yaratıyor. Bunda da Allah'ın havaya muhtaç olmadığı kesin. E, meyve, ağaçlarda meyve çıkartıyor. Rızka muhtaç olmadığı kesin Cenab-ı Hakk'ın. Zaten rızkı o yaratıyor. O halde bu güneşin, ayın, rızıkların vesairenin yaratılmasındaki ille-i gaye doğrudan doğruya muhtaçlara bakıyor. O halde ille-i gaye noktasında Cenab-ı Hakk'ın ne ihtiyacı var? E, meyve yaratıyor, güneş yaratıyor, hava yaratıyor denmez. Değil mi?
Evet.
Cenab-ı Hakk'ın mahlukata muhtaç olmadığı gibi mahlukatın efendim söyleyeyim işlerine de muhtaç olmaz yani. Mesela e, Cenab-ı Hak bize muhtaç olmadığı gibi görmemize de muhtaç değil. Değil mi? Görme bizim işimizdir yani.
Evet.
Ha, işitmemize de muhtaç değil. E, ruhumuza inelim, aklımıza, aklımıza o yaratmış. Aklı yaratmaya muhtaç olmadığı gibi anlamamıza da muhtaç değil. Ve sonuca inanmamıza da muhtaç değil. Değil mi? O da bizim işimizdir yani.
Evet.
Kalbimizin bir işidir o da. <clears throat> Demek ki ne görmemize muhtaç yani. Bak ne işitmemize, efendim söyleyeyim, ne yememize, ne içmemize, ne de anlamamıza ve inanmamıza. Buna hiçbirine Cenab-ı Hakk'ın muhtaç olmadığı ki kesin yani. Aklında, vicdanında. Burada kimsenin tereddütü olmaz. Ha. Demek ki ille gaye noktasında bu kainatın yaratılışındaki bütün faydalar mahlukata bakıyor.
O halde kaldı ikinci şık. İkinci şık ne? Dair muktazi. O işi yapmakta bir şevk, bir zevk, bir lezzet vardır diyor mesela. İkinci. İkinci de bu. E bu Cenab-ı Hak için de düşünülebilir. Cenab-ı Hak için düşünülebilir. E, fakat bir şartla Cenab-ı Hakk'ın varlığını vacip, bizimkinin mümkün olduğunu unutmamak şartıyla. Yani Cenab-ı Hak madem satıyor ya, Cenab-ı Hakk'ın zatı diyor mahlukata benzemediği gibi efali de benzemez diyor. Öyle mi?
Evet.
Ha, fiiller benzemediği gibi şuunatı da benzemez. Şuunat da benzemez. O halde nasıl onun görmesi bizim görmemize benzemezse, değil mi? İradesi bizim irademize benzemezse, ha, Cenab-ı Hakk'ın efendim söyleyeyim yarattığı bir eseri bizzat, bizzat müşahede etmesi, bir de onu seyirci müştakların nazarıyla müşahede etmesi söz konusu ya.
Evet.
O seyircilerin nazarıyla bakması da bizim yaptığımız bir esere e, seyircilerin nazarıyla bakmamıza benzemez. Yani bunları karıştırmamak gerekiyor. Yani bu karıştırmaya yol açmamak için veya yol vermemek için diyelim daha doğrusu, Üstadımız bazı tabirler kullanıyor. Lezzeti mukaddese diyor mesela. Ha biz de diyelim işte bir fakir doyurmaktan lezzet alırız. Cenab-ı Hak da Ustadın kendi misali bir gemiye doldurur diyor muhtaçları. Değil mi?
Evet.
Onları tenavumlarından, rızıklanmalarından, nimetlemelerinden bir lezzet alır padişah diyor. Değil mi? Bir padişah.
Evet.
E şimdi bu bir lezzettir ama bir de Cenab-ı Hak şu kadar bir buçuk milyondan fazla tür hayvanın her gün beslemelerinden, ihtiyaçlarını görmelerinden bir lezzet, bir lezzet alır Cenab-ı Hak da. Ama bu lezzet bizim anladığımız bir ölçüde bir lezzet değildir yani. Çünkü zatı benzemediği gibi şuunat da benzemez dedik ya. Onun, onun lezzeti de bizim fakire doyurmaktan aldığımız lezzete benzemez. Ama bu bir ustadın ifadesi bir mirsad-ı tefekkürdür diyor. Bir ünvan-ı mülahazadır. Yani bunu örnek alarak uzaktan bakabiliriz bu hakikate. Ama bunu da unutmayacağız ki kesinlikle bir benzerlik düşünülmez. Yani onu unutmamak şartıyla. Şimdi demek ki Cenab-ı Hakk'ın yaratmasında ikinci şık düşünülebilir. Birinci şık da düşünülür bizim namımıza.
Evet.
İlle gaye de Cenab-ı Hak için düşünülür ama bizim namımıza. Oradaki faydalar bizim içindir. Bizim faydamız için kainatı böyle yaratmıştır. Güneş ile, ayıyla, suyuyla, toprağıyla her neyse. Ee, o manada yani ile gaye de Cenab-ı Hak içindir. Zaten Cenab-ı Hak kaderinde planlayan, ona göre yaratan Cenab-ı Hak bu eşyayı. Ama maslahatlara Allah muhtaç olmadığı kesin ille gaye noktasında. Ama daye muhtaç noktasında dediğimiz gibi Cenab-ı Hakk'ın da bir lezzeti mukaddesesi vardır. Bir sürur münezzehi vardır değil mi? Bu tip ifadeler var ustadın.
Evet.
Felah-ı münezzeh diyor, lezzetin, aşkı mukaddes diyor, şevki mukaddes diyor. E, bu manaları bu mukaddes kavramını unutmamak şartıyla.
Ee, diğer icraatlar için de düşünebiliriz Cenab-ı Hakk'ın.
Tabirinde aciz olduğumuz, zikri olmadığından yad edemediğimiz
Ha, öyle diyor değil mi? Ha, güzel. Ha, tabirinde aciz, aciz Allah'ı bilemeyiz ki.
aciz olduğumuz.
Şimdi zatı bilinmez çünkü efali de efali de efali de yani varlığı bilinir fiillerinin. O da yine bilinmez.
Evet.
Allah'ın sonsuz kudretimizi ne bileceğiz? Ama sonsuz kudretin var olduğunu biliriz. Ama sonsuz kudret nedir ne bileceğiz? Şimdi bu kayıtla düşüneceğiz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hakk'ın ganiyün anil alemin olduğu, alemlerden müstahni olduğu, gani olduğu zikredilir birçok ayetlerde. Ee, bir ikisi hatırımda, mana olarak hatırımda, kelime kelime değil de. Mesela bir ayette cihattan bahsedilirken bizim cihad etmemize Cenab-ı Hakk'ın muhtaç olmadığı ifade edilir. O cihadın menfaati bize. Bir başka Allah alemlerden ganidir denir o surede. Yine bir başka ayette de e, hac ile ilgili e, hac etmemizin Allah'ın bizim üzerimizdeki bir hakkı olduğu ifade edilir. Ha, bu hakkı yerine getirip getirmememizden de Allah'ın müstahni olduğu, gani olduğu ifade edilir. Yani getirirsek faydası bize, getirmezsek yine zararı bize. Cenab-ı Hak alemlerde müstahnidir. Yine bir başka ayette de Cenab-ı Hak bizim inanmamıza, ibadetimize muhtaç olmadığı açıkça anlatılır. Küfrü, küfre, kulların küfrüne Allah razı olmaz. Ama diyor, küfür, kulları hesabına küfre razı olmaz diyor. Bu manada bir ayet var yani. Kulları hesabına. O, o, o ifade mühim yani. Yani kulların küfre girmemesine, girmesine kulları hesabına razı olmaz. Yani istemez ki kulum küfre girsin. Hani bunun çok cüzi misali bizde de var hani. Hiç kimse evladının kötü yolda gitmesini istemez. Ama kötü yolda giderse zararı onun kendinedir, o başka. Ama insan istemez ki çocuğu kötü yolda gitsin. E bizim ufak şefkatimiz, cüzi şefkatimiz bunu gerektirirse Cenab-ı Hak elbette kulunun küfre girmesini istemez. Ama kulları hesabına. Ve yine orada ifade ediliyor, Allah alemlerden ganidir. Ha, bunu şey yapmak şartıyla, unutmamak şartıyla meseleye bakabiliriz. Yalnız burada bir nokta var. Orası önemli. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın zatı bütün alemlerden ganidir. Ama deniyor ki sıfatları ve isimleri tecelli isterler. Üstad da bunu ifade ediyor. Yani Rezzak ismi rızık vermek iktiza eder diyor değil mi? Şafi ismi şifa vermek ister. İlahir.
Evet.
Yani isimler tecelli istiyorlar. Şimdi ismin tecelli istemesi başka, tecelli Allah'a muhtaç olması başka. Burada karıştırılıyor.
Evet.
İsim tecelli ister. Çünkü, çünkü madem Allah'ın bir ismi Rezzaktır, hiç rızık vermeyen Rezzak E bu Cenab-ı Hakk'ın efendim söyleyeyim hikmetine şey yapmıyor yani. Uygun düşmüyor. Madem rezzaktır, rızık vermek iktiza ediyor yani, icap ettiriyor. O isim gerektiriyor yani. Ama o, o rızka muhtaç biziz. Cenab-ı Hakk'ın muhtaç, hiçbir şeye muhtaç olmadı kesin ama esma tecelli istiyor esma. Bunda yine basit bir örneği insanlarda var. Diyelim adam hattattır mesela. Değil mi? Efendim söyleyeyim. O, o isim istiyor ki yazı yazsın yani. Mimar istiyor ki eser ortaya koysun. İsim gerektiriyor. Bunun en güzel misali bazı padişahların sanata düşkün olmaları değil mi? Mesela diyelim Sultan Abdülhamit marangozlukla iştigal edermiş mesela. Çok ince sanat eserler yapılmış. Sandalyeleri falan sarayda biz de bir gördük bir ara. E şimdi Sultan Abdülhamit sandalye yapıyorsa oturmak için değil herhalde. Ondaki e, sanat istiyor ki tezahür etsin. Yani dahi, dahi ve muktazi burada söz konusu. İle gaye söz konusu değil. E, oturmak için sandalye yapıyor değil. O sanatkarlığı onun yapılmasını istiyor. Bazı zatlarda hattatmışız mesela. O da hat yapıyor ki satsın da para kazansın değil. Hattat ismi istiyor ki hat de güzel hatlar yazsın. E bu manada baktık mı biraz daha konu rahat anlaşılır. Yani,
Yine otuz ikinci sözün <clears throat> üçüncü mevkıfının başında da Üstad bu konuyu işlerken o zatta diyor bunu cilveye sevk eden manevi cemal ve kemaldir diyor yani.
ha.
Yoksa diyor ihtiyaçtan değildir diyor yani.
Tabii manevi cemal tabii. Yani Cenab-ı Hakk'ın zatı maddeden münezzeh olduğu için bütün cemali de kemali de hepsi hepsi manevidir.
Evet. Evet.
Manevi, manevidir. E biz maddeyle mukayyetiz. Buna rağmen bizim bile e, mesela bazı manevi cemallerimiz vardır.
Evet.
Mesela bir maddi cemal bir insan sima güzelliğine de deniyor cemal.
Evet.
Bir hüsün var, o da insan ahlaki güzelliğine deniyor daha çok. Yani manevi güzellikler hüsünle ifade ediliyor.
Evet.
Ee, mesela bir çiçeğin güzelliği cemalle ifade edilir. İnsan sima güzelliği cemalle ifade edilir. Ama ustadımız cemali manevi deyince hüsünle e, cemali birleştirmiş oluyor.
Evet.
Manevi cemal, manevi güzellik deyince hüsünle mana birleşmiş oluyor orada. Cenab-ı Hakk'ın bütün sıfatları, bütün esması manevi bir güzelliğe sahiptirler.
Evet.
O güzellikler de görünmek ister, ayna isterler. Yoksa Ne olur? Tecelli etmese ne olur? Gelelim ona. Ee, o, o, onu da şöyle izah ediyorlar. Ee, diyorlar ki bazı zatlar, rahmetin gazabımı geçti hadis kutsisini böyle tefsir edenler de var, izah edenler de var. Diyorlar ki Cenab-ı Hak rahmeti gazabını geçtiği için esmasını tecellisiz bırakmadı diyorlar. Yani bunun çok manası var. Rahmetin gazabını geçtiğinin çok değişik manaları var. Bu da daha ince bir mana.
Evet.
Diyor ki Cenab-ı Hak e, rahmeti gazabını geçtiği için esmasını tecellisiz bırakmadı. Ta ki esma tecelli etsin. Çünkü esma istiyor tecelliyi. Ve onun, onun tecellisiyle mahlukat da ne yapsın? Bir rahmete mazhar olsun, bir ihsana, bir kemale mazhar olsun o tecelliyle. Yoksa ondan hasıl olacak bütün güzellikler, bütün istifadeler, bütün rahmetler, bütün hikmetler e, ortada şey yani tecellisiz kalacaktı yani. Ortaya konmamış olacaktı tabiri caizse. Onun için bu da güzel bir mana, hoşuma gidiyor. E, rahmetin gazabını geçti diyorlar, esmaya da şamildir diyorlar.
Mahlukat yaratılmasaydı da yine bir eksiklik olmayacaktı değil mi?
Değil mi? Zat başka, zat, Allah'ın zatı vacip.
Evet. Evet.
Mahlukatı mümkün. Hiçbir mümkün olmasa Allah yine vaciptir.
Evet.
Her taraf mümkünatla da olsa Allah yine vaciptir. Bunda bir değişme olur mu?
Evet.
Olmaz. Allah'ın kudret sonsuzdur. Hiç mahluk yaratmasa yine sonsuzdur. Böyle yüz kat daha mahluk yaratsa yine sonsuzdur. Kudreti de şey olmaz. Değil mi?
Evet.
Heh. Ama diyor işte esmanın tecellisi farklı diyorlar yani. Esma tecelli istiyor. İstemek başkadır. İhtiyaç başkadır. Bunu ihtiyaç olarak düşünmemek lazım. Yani illeye gaye değil de daim muktazı burada söz konusu.
Evet.
İhtiyaç söz konusu değil kesinlikle. Cenab-ı Hak çünkü bir ismi Samet'tir, bir ismi Gani'dir, Müstahni alel mutlaktır, Gani mutlaktır, ilahir. Bunlar zatın ihtiyacı olmadığını ifade ediyor. Yani bunu zaten bura karıştırılıyor. Esma ve zat karıştırılıyor. İşte mesela buna kendimizden de bir örnek verebiliriz. Mesela insanın bir zatı var, bir de mesela yazı yazı var değil mi? Bir insan bir cümle yazsa, bir yazı yazsa, bir kitap yazsa her neyse. Şimdi o yazıda var mıdır? Vardır. İnsan kendisi var mıdır? O da vardır. Yani varlık sıfatı, yani var, var olma sıfatı bende de vardır, yazıda da vardır. İkimiz de varız. Ama ben onun varlığı benim varlığıma benzer mi?
Benzemez.
Hiç benzemez. Hiç benzemez değil mi? O benim yazmamla yazı olmuştur. Onun hiçbir sıfatı benim hiçbir sıfatıma benzemez. Mesela falan harf işte çok güzeldir. Şimdi o harfin güzelliği benim güzelliğime benzer mi?
Benzemez.
Farklı bir şey bunlar, değil mi? Farklı bir şey. O yazıdır, ben ben katibim. E şimdi katip yazıya hiç benzemezse, yazının sıfatları katibin sıfatına benzemezse, katibin yazıyı yazmaya ihtiyacı olmazsa, değil mi?
Evet.
E, biz ikimiz de varız ama mahiyet farkı var aramızda. Biz insanız, o yazı. Şimdi mahlukat hep mümkün, Allah vacip. Aradaki fark insanla yazı arasındaki farktan çok çok ileri.
Evet.
Böyle olunca e, biz de Allah'ın bir yazısıyız yani. Üstad bunu çok kullanır. Mektubat-ı Rabbaniye, kelimat-ı kudret. Değil mi?
Evet.
İfade, demek bu manada biz de bir yazıyız yani. Biz Allah'ın bir yazısıyız. E, Allah'ın bu yazıya ne ihtiyacı olacak yani? Öyle mi?
Evet.
Evet. Ve Cenab-ı Hakk'ın sıfatları bu yazdığı mahlukatın sıfatlarına da benzemez. Çünkü hani tuhaf şey insan aklına geliyor ama söyleyemiyor. Ama biraz da açmak lazım. Yani şimdi bir ağacın zatı vardır ve sıfatları vardır. Değil mi? Elma ağacın zatı belli. Sıfatı nedir? Elma verir. Boyu şu kadardır, yapraklar şu şekildedir. Değil mi? Şu renktedir, renk falan falan. Bunlar ağacın sıfatlarıdır, değil mi? Heh. Bir de zatı vardır, ağaç, elma ağacı. Şimdi ötede bir arı vardır. Onun zatı ve sıfatları vardır, yaptığı işler vardır. Bir çiçek vardır, onun da sıfatları vardır. Güneş vardır, zatı, onun da özellikleri vardır kendine mahsus. E şimdi bunların bir hayalen bunlara şey verelim yani. Akıl şuur verelim. <laughs> Ben anlatabilecek miyim? Yani hepsi Allah'ın zatı deyince kendi zatını ölçü alır.
Evet.
Hepsi Allah'ın sıfatları, sıfatları deyince kendi sıfatlarını ölçü alır. Hepsi yanılır. Hepsi yanılır. Çünkü hepsi yazıdır bunların. Hepsi mahluktur bunların. Cenab-ı Hakk'ın zatı hiçbir zata benzemez. Sıfatı hiçbir sıfata benzemez. İşte şuunatı da, sevmesi de hiçbir sevmeye, gazabı da hiçbir gazaba benzemez. Onun için az önce de arz ettim. Yani bizim bir eser, yaptığımız bir eseri başkasının seyretmesini istememiz de Cenab-ı Hakk'ın şu kainatı bizim seyretmemizi istememiz aynı şeyler değildir. Yani.
Evet.
Arada çok çok fark vardır. Bizim aldığımız lezzetle Cenab-ı Hakk'ın lezzeti mukaddesesi hiç benzemez birbirine. İşte buralar karıştırılıyor yani. Onu arz etmek istiyorum.
Zerre mirat olur, mikyas olamaz diyoruz.
Mikyas olamaz. Ha, mesela işte.
Evet. Bir de geçen haftaki programımızda da yine on birinci sözde yani Cenab-ı Hakk'ın esması böyle gizli hazine olarak tabir edildi ya. Yani Cenab-ı Hak bilinmek de istiyor yani.
Hmm. Bilmek istemesi işte onun şuunatından, evet.
Tanınmak istiyor. Evet.
Ve rahmetinden aynı zamanda.
Evet.
İhtiyaçtan değil kesinlikle.
Evet.
İsim iktiza ediyor, isim. Esma istiyor.
Evet.
Cenab-ı Hak nasıl bilinecek?
Şimdi bilinmek deyince mesela hani o da bir hadis-i kutsiye dayanıyor malum. Ben gizli bir hazineydim, bilinmek istedim buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve mahlukatı yarattım. Bu istedim kelimesine muhabbet ettim. Aslı öyle zaten diye de mana veriyorlar. Daha, daha doğrusu tercüme ediyorlar. Ben gizli bir hazineydim, bilinmeye muhabbet ettim de mahlukatı yarattım diyor Cenab-ı Hak. Bir hadis-i kutsi. Şimdi e, Cenab-ı Hak hayat sahibi. Allah hayat sahibi olduğunu bilecek bir mahluk nasıl olacak? Onun da hayatı olacak.
Evet.
Değil mi? Ona hayat verecek ki o da Cenab-ı Hakk'ın hayat sahibi olduğunu bilsin ama az önceki kayıtla bilsin ki onun hayatı benim hayatıma benzemez. Ama hiç hayat olmasa Allah'ın hayat sahibi olduğunu bilmez.
Evet.
Onun için Allah'ın en e, marifetullah'ta en ileri mahluku insandır. Çünkü Cenab-ı Hakk'ı tanımanın bütün ölçüleri insana konulmuştur. Melekten daha fazla. Değil mi?
Evet.
Bize irade vermiştir. Bu sayede Allah'ın irade sıfatını biliriz. En bahsini hatırlayalım. Bu genişçe anlatılır orada. İşte bize ilim vermiştir. Bu sayede Allah'ın ilim sıfatını biliriz. Bize gazap vermiştir. Bu sayede Allah'ın kahrını biliriz. Bize rahmet merhamet vermiştir. Bu sayede Allah'ın merhametini, rahmetini biliriz. Bunlar olmasaydı Allah'ı biz nasıl tanıyacaktık? Tanıyamazdık. Demek ki madem bizi kendini tan- tanıyalım diye yarattı, o da kendi sıfatlarını bilecek, bize ölçüler verecek. Ve vermiş. Bu, bu noktada en zengin mahluk insandır.
Evet.
En zengin mahluk insandır. Evet. Bu tabii bunun da şükrünü yapmak lazım yani. <laughs> Yani melekten daha fazla biz Allah'ı biliyoruz tabii.
Evet.
Çünkü meleke bir elmaya bakar Allah'ın sanatı olarak. Ağaçtan bu, bu mahluku nasıl çıkarttı? Ama Rezzak ismini bilemez melek. Onu elma yiyen bilir.
Evet.
Evet.